Mevsim geçişlerinde bağışıklığınızı güçlendirmek için 5 içecekten bahsediyor olacağım. Bunlardan bir numaralısı tabii ki tahmin edeceğiniz gibi su. Mevsim geçişlerinde görülen gribel enfeksiyonlar, nezle, faranjit, solunum yolları enfeksiyonları ve cilt problemleri. Tüm bu hastalıklarla mücadelede yeterli miktarda su tüketimi oldukça önemli. 2 numara zencefil çayı. Zencefil hem bağışıklığı desteklemede hem de kilo kontrolünde diyet listelerimde sıklıkla yazdığım çaylardan bir tanesi. 3 numara kuşburnu. Diyabet hastalarında insülin direncini dengeleyebilmek için kullanılan, aynı zamanda da yüksek C vitamini sayesinde bağışıklığımızı destekleyen bir çay olarak sofralarımızdan eksik etmeyelim. 4 numara kombuça çayı. Kombu mantarının fermente edilmesiyle elde edilen bu çay hem probiyotik özelliği sayesinde bağışıklığımızı destekler hem de cilt elastikiyetimizi sağlaması sebebiyle cildimize güzellik katar. 5 numara matcha çayı. Yeşil çaydan 10 kat daha fazla antioksidan içeren matcha çayı antioksidan kapasitesiyle bağışıklığınızı desteklemede size oldukça yararlı olacaktır. Sağlık için, su için, faydalı bilgiler için bizi takip etmeyi unutmayın.